Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte Rico'yu full kazacağız. Ve ben sizin için inanılmaz güzel görevler hazırladım. Bu görevleri yaparak kazacağız. İsterseniz ilk görevimize geçelim. Evet arkadaşlar, ben sizin için mükemmel bir kura hazırladım. Böyle bir kutunun içinde. Bundan değişik değişik görevlerimizi seçip bunların hepsini yapacağız. Ve bakalım Rico'yu ne kadar kazacağız. Tekrar söylüyorum, kanalıma abone olmayı unutmayın. İlk görevimizde başlamak istiyorum. Sizin için çok emek verdim, hazırladım. Hiçbir kişiye vurmadan ilk beşe kal. Bu çok zor ya. Ama yapacağız. Mecbur. Geçelim. Arkadaşlar bu görev biraz zor. Hiç kimseye dokunmadan, ellemeden ilk beşe gireceğiz. Başlayalım. Tek hesaplaşmadan devam. Bismillah. İnşallah kalabiliriz. Kalamazsak çünkü biraz zor olabiliriz. Puh. Abi. Kenji niye var ya? Aa dolu. Ben bunları alamam. İlk beşe kalmam lazım. E M Z gelme. Oh. Abi burada da Shelly var. Çok kötü bir alandayım şu an.
That was painful.
Hayır. Hayır. Arkadaşlar ilk beşe değil ikiye kaldık ya. Allah Allah. Neyse hadi. Diğer göreve geçelim. Arkadaşlar son iki tane görevimiz kaldı. Bakalım. Rico'nun en güzel kostümünü satın al.
Tamam. Sorun yok. Geç. Evet arkadaşlar, şu an izlediğiniz gibi en güzel kostümlerinden birini alacağım.
Playtime is over.
Mister Rico alıyorum. Ho, bölüm sonu Rico alalım.
Danger, danger.
Bir dakika, bu çok.
Just a regular day at the office.
Bir dakika. Dın dın dın. Dın dın. Tamam. Alıyorum.
I do not come in peace.
Ve bununla bir savaş kazanmamız gerekecek.
Brora Sashimi style.
Hadi geçelim. Knockout'tan devam edelim arkadaşlar. Rico'nun en güzel kostümünü de aldık vallahi billahi.
Teamwork for the win. I am not sorry. You hurt me.
Kardeş gelme.
Unleashing ultimate power.
Üç kişiyle bir öldürdük yemin ederim ya Allah Allah. Nakarat yapıyorum, rap rap. Saçma sapan konuşuyorum, rap rap. Vallahi bin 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 abimizi de ben öldürdüm. Bu sefer bu savaşı, bu görevi de kazanıyoruz.
Teamwork for the win.
beş yüz dolar, sekiz yüz bin olmak istiyorum. sekiz bin, evet sekiz bin olmak istiyorum. Ben üzmeyin kardeşler. Neyse arkadaşlar, bir diğer görevimize geçelim. Arkadaşlar diğer göreve geçelim. Bu görev başarısız oldu. Başarısız olduk. O yüzden köylü bütün çıkartacağım. Zaten az görevimiz kaldı. Kapat kapat ya kapat. Rico ile iki savaş kazan.
Geç. Arkadaşlar gerçekten Rico ile iki savaş kazanmak çok zor olduğu için arkadaşlar ee, ben e, knockout'a girmeyi düşünüyorum. Çünkü gerçekten tek hesaplaşmada kazanmak o kadar e, sıkıcı sürer ki. Bakın şu Jesse bizim ağzımıza biraz tak tu tik diye vurabilir.
Teamwork for the win.
Allahu! Oo, Jesse'ye bak çakal. Jesse gelmiyor. Jesse kardeşim gelme kardeşim. Bir tek ben mi kaldım? Ha, bir tek ben kalmamışım Allah. Ding ding dong dong ding.
You lose, I win.
Bak şu. Ding ding dong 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 dong. Dur gelsin o.
You hurt me.
Ne ne ne. Ulti gitmedi bile. El Piper kardeşimiz kazandı. İnşallah bu turda biz kazanırız. Piper kardeşimize helal olsun. Buradan bizi izliyorsa. Ding ding dong dong ding dong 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 dong. Beyler ben çok kötü bir yere sıkıştım. Ankaralı kardeş gelme. Ya beni tek bırakmışsınız ya. Ben nasıl yeneceğim Rico'yla? Rico kardeş öldük. Hayır. Beni kalbimden vuranlar var ya. Sürünüp sürünüp sürünecek. Allah Dynamike kardeş. Abi adam bir ulti attı, ben geberdim böyle bir şey. Oo, Piper zeka biliyor. Hadi be, hadi be Piper. Hadi be Piper abla. Abi gözünün yağını yiyeyim abla. Piper bak uzaktan e Esila. Esila kardeş. Esila kardeş uzaklaşacaksın da aa ulti doldu yandım. Ama yanmadım. Hadi bir tane vur. Oğlum bir tane vursana adam. Adamın üstüne atlaman gerekiyor. Abi nasıl? Piper bana şaka mı yapıyor? Neyse diğer göreve geçelim. Diğer görevimize geldik arkadaşlar. Hemen çekmek istiyorum. Kim hazırladı? Niye hiç abone olmuyorsunuz? Abone olun. Neyse bu videomuz bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Görüşürüz.